Geçmişten yeniden bugüne dönelim. Üç yetenekli çocuk şimdi de bizimle birlikte Darüşşafaka okullarından geliyorlar. İdil Şimşek hoş geldin. Ee, Furkan Özgen hoş geldin ve Talha Kemal Kara hoş geldin. Senin makyajın da var. Seyircilerimiz anlamıştır zaten hangi yeteneklerden birine sahip olduğunu. O kadar çok ki. Yani hangi birini saysak satranç oynuyorsun. Ee, dördüncülüğün var turnuvalarda. Ee, halk oyunları oynuyorsun. Ayrıca pandomim yapıyorsun. Şimdi birazdan bize de bir performans yapacaksın.
Nasıl başladı bu pandomim merakı?
Ee, ilk önce kendime yani yeteneksizsiniz de bir arkadaş yapıyordu.
Hmm.
Ondan özendim, ben de yapayım mı dedim. Sonra başladım işte, hoca bulduk. Ondan şovlara çıktık ve bugüne kadar geldik.
Yani bir televizyon programıyla başladı. Şimdi de onu ilerletiyorsun.
Evet.
Ee, belki bir gün sen de o yarışma programlarından birine katılırsın, izleriz.
İnşallah. Evet.
Kaç şov oldu şu ana kadar?
Şu ana kadar sayamadığımız kadar fazla.
O zaman ilk televizyon programını burada yapacaksın diyebilir miyiz?
Evet.
Provasını yapacak.
Evet.
Belki ileride Yeteneksizsiniz Türkiye'ye katılırsa biz şey diyebileceğiz Ahmet.
Olur, olur. Neden olmasın?
Aa Talha biz tanışmıştık.
Heh, doğru, doğru söylüyorsun.
<laughs> Deme şansımız olabilir.
Peki ne izleyeceğiz şimdi senden? Ne yapacaksın bize?
Ee, yani pandomim. Yani.
Pandomim yapacaksın.
Evet.
Hadi bakalım o zaman izleyelim mi seni?
Evet.
Mamá Calunga, vamos a la C, a bailar la rumba y a tomar café. Mamá Calunga, vamos a la C, a bailar la rumba y a tomar café.
Mamá Calunga, vamos a recoger café. Mamá Calunga, vamos a recoger café y vamos a gozar allá en el batey, a bailar la rumba y a tomar café. Y vamos a gozar allá en el batey, a bailar la rumba y a tomar café.
Mamá Calunga, vamos a la C, a bailar la rumba y a tomar café. Mamá Calunga, vamos a la C, a bailar la rumba y a tomar café.
Este año sí va a ser bueno. Este año sí va a ser bueno. Y vamos a gozar allá en el batey, a bailar la rumba y a tomar café. Y vamos a gozar allá en el batey, a bailar la rumba y a tomar café.
Mamá Calunga, vamos a la C, a bailar la rumba y a tomar café. Mamá Calunga, vamos a la C, a bailar la rumba y a tomar café.
Tiene que ser café, tiene que ser café, tiene que ser café, tiene que ser café.
Bravo. Talha sadece pandomim değil, müzikle birlikte, e, dansla birlikte e, ortaya gerçekten e, seyredilmesi keyif veren bir performans koydu. Çok teşekkür ederiz Talha.
Gel ceketini de verelim, üşüme çünkü. Hava biraz soğuk.
İdil Şimşek, altıncı sınıf öğrencisi, Eşli Danslar Kulübü'nde, e, aynı zamanda Küçük Kız Voleybol takımında oynuyorsun ve okul tiyatrosunda da görev yapıyorsun. E, hem müzik, hem e, spor, hem tiyatro bir arada nasıl gidiyor?
Ee, biraz zorlu oluyor ama hepsini çok sevdiğim için vakit ayırıyorum hepsine. Ee, tiyatro
Nasıl başladı sıralama? Önce hangisiyle başladın?
Önce tiyatro ile başladım. Sonra voleybol ve, voleybol ve dans olarak devam etti. Dansı bu sene se- sevdiğimi fark ettim. Bu sene başladım.
Hı hı.
Tiyatroyu ve e, voleybolu önceden de gidiyordum, devam ettiriyordum. E, tiyatro Ayla Algan'dan okula başlamadan önce eğitim almıştım. E, ve ok evet.
Ayla Algan'dan.
Hı hı.
Ne şans.
Ne?
<laughs>
E, tiyatroyu da çok sevdiğim için hala devam ettiriyorum ve okul sonunda büyük bir ortaokul tiyatrosu çıkaracağız ortaya.
Hı hı. Peki İdil'ciğim, birbirlerine etkisi nasıl oluyor? Yani e, dans etmek, spor yapmak, tiyatroyla uğraşmak birbirinden farklı bir görünse de aslında bir şekilde o disiplinle birbirine bağlanıyor.
Evet, bir şekilde evet, e, tiyatrodayken dans bölümleri oluyor. Dansa gittiğim için orada daha kolaylıkla e, işimi sağlayabiliyorum. O yüzden birbiriyle aslında bağlantıları var.
Hı hı.
Farklı görüntülerde.
Peki ileride hangisine devam etmek istiyorsun?
E, onu çok düşünüyorum. <laughs> Nasıl karar vereceğim bilmiyorum ama hepsinden yapmaya çalışacağım ama tiyatro olabilir.
Tiyatro.
Evet.
Yolu çiziyorsun. Hadi bakalım inşallah.
Sahnelerde izleriz belki İdil'i de. <laughs> Ee, Furkan sana da hoş geldin diyelim. İdil'in mikrofonu sana vermesini rica edelim. Ee, Furkansa bilimle uğraşan bir e, kardeşimiz.
Evet.
Şimdi Model Uçak Kulübü'nde e, görev alıyorsun. Ayrıca e, Temiz Eller Temiz Gelecek e, projesinde yürüyen merdivenlerdeki hijyen sorununa çözüm üreten bir
Evet.
Vay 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 vay.
proje e, ürettin.
Üre- ürettik.
Ürettiniz. E, sen de onun bir parçasısın.
Evet, arkadaşlarımla.
E, nasıl gerçekleşti bu proje?
Arkadaşımla.
Yani fikir nereden geldi en başta?
Ya ilk olarak e, araştırmalar yaptık ve bulaşıcı hastalıkların yüzde kırkının dokunma yoluyla yayıldığını keşfettik.
Hı hı.
Daha sonradan ilk, ilk en başında para olmak üzere ikinci sırada gelen yürüyen merdiven tutma bantlarında oluşan mikroorganizmaların hastalık yapıcı etkisini azalttık. Temizlemek için de araştırmalarımız sonucunda birkaç dezenfektan bulduk. Ultraviyole ışığında dezenfektan solüsyon. Bunları kullanarak da bir maket yaptık. Sonucunda böyle bir proje ortaya çıktı.
Peki bu hayata geçebilir mi? Yani ileride e, büyük alışveriş merkezlerinde, plazalarda e, kullanılabilir mi?
Geçebilir çünkü çok büyük bir alan istemiyor. Zaten yürüyen merdivenin alt kısmında büyük koca bir alan var.
Hı hı.
O alana sığdırabileceğimizi düşünüyoruz.
Maliyeti çok yüksek mi?
Hmm, çok yüksek değil. E, ultraviyole ışın e, yaklaşık bir on beş yirmi liradır.
Hı.
Diğerlerine dezenfektan solüsyonu da aynı. O kadar ücretlidir. Çok maliyetli bir şey değil.
Peki o, onu hadi çözdünüz diyelim. Bundan sonrası için projeler var mı? Yani kafayı e, yorduğunuz başka meseleler?
E, şu anda bu projenin patent alma aşamasındayız. Bu patent aldıktan sonra başka projelere de bakmayı düşünüyoruz.
Peki.
Şimdi Baş-, Başakşehir Living Lab İnovasyon Yarışması'nda üçüncülük elde ettiğini de belirtelim.
Evet.
Bu projeyle mi, bir başka projeyle mi?
Bu projeyle
Bu projeyle elde etti. Ee, hedefini soralım son olarak. Bilim adamı mı olmak istiyorsun, mühendis mi olmak istiyorsun?
hedefim pilot olmak.
Pilot olmak, güzel.
Evet.
Sky is the limit, gökyüzü limit diyelim o halde senin için.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz
Teşekkürler. Biz teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
yayınımıza
ederiz.
Başarılarınız daim olsun.
katıldığınız ve gençlere, çocuklara ilham verdiğiniz için.
Teşekkürler.